Ekip kaynıyor. Onu da git kapıya koyduğun çakma korumalarına sor. Elimi kolumu sallayarak çıktım oldu mu? Ya neyse ben Allah aşkına çıkayım da biraz istirahat et. Koy kafanı ne olur. İyice bir garip bakıyorsun bana.
Akgün.
Senin ne işin var lan burada? Lan mı? Bir müsaade et aslan yavrusu ne yapıyorsun ya bir yavaşla. Allah Allah bir, bir sakin ol bir Allah'ın denizi yani. Ayağımı sokuyorum yasak mı günah mı hayırdır ya. <laughs> Ay sen güldün mü ya? Bir dakika güldürdük mü seni ya? Aa bak bu da bir ilk ha giderek gevşedi.
Ya sen ne garip kelimeler kullanıyorsun hayatımda ilk defa duyuyorum.
Farz misal yani. Ne dedim?
Gevşedin ne ya? Akgün kendini kandırma. İkimiz de biliyoruz. Bana mecbursun.
Bir lojman bebesine göre bayağı iyisin ha.
Ne demek o?
İyi bir şey söylüyorum yani. Korkmuyorsun, cesaretlisin falan. Ya olmadı işte. Çoluğa çocuğa güldüreceksin sana bizi savcım. Bak gülüyorlar işte bana.
Allah Allah.
Sen böyle buraya gelip benim sinirlerimi hoplatmak zorunda mısın? Allah aşkına bir şey soracağım. Siz kimsiniz? Kapanmışsınız güvenlikli sitelerinize. Tepelerden yargı dağıtıyorsunuz. Az biraz çıkın sokağa ya. İnsan arasına karışın. Halkla bütünleşin biraz.
Akgün Gökalp Taşkın.
Olabilir. Sen kimsin?
Bak son kez uyarıyorum seni.
Aldım uyarını attım cebe. Hadi bakalım hadi. Alaçatı'ya gidiyorsanız beni de atabilir misiniz?
Kızlar beyefendi gelemiyor. Biz sizi yolunuzdan alıkoymayalım. Hadi.
Sevgilisine yakalandı galiba.
Hadi. Hadi.
Tövbe estağfurullah ya.
Ay bırak kendisini. Ailesini bile tehdit ettiler.
Tüh.
Yani. Ya ne, ne yapıyorsun? Şimdi ararım Neriman teyzeyi bak söylerim her şeyi hadi. Hadi yürü eve. Hadi.
Ya Gözde.
Adım Gökçe.
Ya Gözde dur nereye gidiyorsun? Ya çok meraklıydım size. Ben çok meraklıydım size.
Tamam, çok güzel.
Balkona çıkabiliyor muyum ya?
Site sınırlarına göre ayarladık.
Sitesinde. Allah ben şimdi sitede çıkıp dolaşabiliyor muyum yani? Bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen bak ben seni bitireceğim ama. Ben seni bitireceğim. Alış lan bana bir süre buralardayım ben. Lojman bebesi. Hayır. Hayır hayır. Helal be sana gel buraya yapacağım. Manitan var mı? İnanmıyorum. Sana şu an inanmıyorum senin gibi yakışıklına. Sol ön. Sol solum benden taraf. Sol ön yapacağım.
Ya tamam bir kez.
Bizim aradığımız şahıs bornozlu 1.80 boylarında bir tip mi?
Oğlum bir sus sus.
Arkada kaldı, arkada kaldı şahıs.
Kim kaldı ya?
Bornozlu tip. Yardım lazım yardımın.
Ha.
Baban başıma silahlı adam dikti. Burada beni bekliyor bayağı. Dışarı falan da çıkarmıyor beni.
Babam nerede?
Geldiğimden beri rüzgar yaratıp duruyorsun. Ya sabır çekiyorum. Ama bu iş buraya kadar. Ne oldu lan? Nefesim mi kesildi ne oldu?
Nefes alamıyor ya. Lan Hediyelerini de istemiyor.
Bak bayansın diye bir şey demiyorum.
Lan başlatma bayanına falan da. ha.
Bak.
Bak yapma savcı.
Bak. Bu iş burada bitmedi. Bu iş burada bitmedi.
Ya sen nasıl bir canavarsın? Lan söyleyeceğim seni babama tamam mı? Göreceksin o zaman sen.
Ya ne gördüysen anlat Yağmur.
Nasıl bu kadar rahat?
Dokunma bana!
Tamam yeter.
Kusura bakma savcının kızı. Kusura bakma.
Hey! Ya ne yapıyorsun? Hey!
Ya sen.
Dur! Ne yapıyorsun sen?
Bin hadi.
Ya ne yapıyorsun sen? Resmen arabayı kaçırıyordun ya.
Ya saçmalama ya şaka yaptım sana hadi. Yoluna! Bu ne ya? Hem vuruluyoruz hem itilip kakılıyoruz bu ne? Allah Allah ya! Allah Allah ya! Yeter öldürüyordun ya!